O P G'den merhaba arkadaşlar, ben Burak, bugün sizlerle beraber Kafa Topu iki oynuyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. O zaman direkt maça başlayalım. Oyna. Maça başla. Hmm, devam. Bakalım kim yenecek ve kaç seviyelik. Şampiyon da gelebilir. İnşallah yenilmem.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Red Bull kanatlandı.
Top yükseldi. Bakalım ilk tercih çok hızlı bir gol. Ay, kale buzlandı.
Kahrol düşman.
Bunu da kurtardı.
Ya hak.
Oradan golü var. Gol mü? Hayır. Hayır. Direkten döndü. Bir kafa ve gol.
Biliyorsunuz güçlerini. Eğer yenilmeye başlarsam son bir gol olursa direkt bam bu.
Yerden bir şut. Büyük top. Büyük top bastı ama yine de gol yedi. Yok böyle bir gol. Havadan vuruş. Vurdu ve gol.
No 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 no.
Çok zevkli bir maç oluyor. Havadan vurdu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kafayla şut çıkardı. Ve top ağlarda.
Öğren de gel.
Tam gol amaçlıyor. Top geçirmiyor. Harika savunma. Kontrollü oynuyor ve hata yap. Bu olmadı.
Yes.
Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Süper bir gol. Güzel şut. Artık kalan son kırk beş saniye.
Haydi.
Fark gitti. Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Haydi.
Golü üstten arıyor. Mükemmel bir gol. Yukarıdan gol peşinde.
Haydi. Haydi.
Oyuncu çok meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Ağlama bebeğim, ağlama. Bilmem kaç gün kaldı Kurban Bayramı'na.
Kafasıyla vurdu. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
on sekiz gün kaldı.
Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Kafa vuruşu oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Rekor on iki idi videoda. Onu geçeceğim. Yok, on üçtü.
Golü rakip kaleye atması gerek. Zıplıyor, zıplıyor ve yine zıplıyor. Direkt geçit vermiyor. Top kendi ağlarında.
on iki.
Havadan vurdu. Maçın sonuna gelmek çivi gibi çaktı.
on üç.
İyi vurdu. Ateşli top basıldı. Gol, gol, gol.
on dört.
Ekstra zaman. O kadar kolay değil dedi. Sahada çok hareketli bir oyuncu var.
Kim dedi?
Gözler artık hakemde. Son saniyede büyük kafa.
Yes be.
Ve maç bitti.
Yes.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yendim adamı on dörde iki. Yeni rekorum. Hadi geçin geçebiliyorsanız. Eğer geçerseniz on dördü yorumlara veya Instagram adresim Oyun Prosu Gaming oraya yazarsınız. İstek atıp ondan sonra ee, bana gönderirsiniz. Ben de kabul ederim. Oradan yazarsınız. Ne diyor ya arkada? Dıt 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 dıt. Şarkı çok güzel. Hmm. Kazı kazan. Kazı ve kazan. Ya. Ödül alayım. Gözüm kapalı. Yapacağım. Gelsin bir ekran. Niye gelmedi? Günlük hediye. on bir dakika otuz altı, otuz beş, otuz dört. Abi müsait, gözüm kapalı. Yes. Nadire kaç? İki tane kaldı. Bu ne? Duello zamanı. Ama boşver, biz maçımıza devam edelim. E niye her zaman Galatasaray teklifi geliyor? Aa bak burada tamam gözüküyor. Ben bunu izledim. Ama paralı ne kadar? altı doksan dokuz. yedi lira. Evet. Lan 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 ne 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 ne. Ne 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 ne. Bismillah. Lan.
Kes lan.
Şimdi devam edelim. Çok sıcak. Maçın oyuncusu. Tabii ki de benim. Çok sıcak. Sene başla ya artık. Heh, maça başla.
Önceki on dörttü, şimdi on beş yapmaya çalışacağım. Aa, bu da on altı level.
İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor. Ve zorlu mücadele başladı.
Ya.
Ayağının içiyle vurdu. Ve işte gol.
Ulan kılıç yok.
on tane gol istiyorum senden.
Süper gücünü erken kullandı. Havadan vurdu.
on tane mi? Tamam.
Evet.
Aman Allah'ım, gol gol. Bu top can yakıyor. İyi vurdu. Bam bam bam. İşte gol. İşte kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak?
Ağlama bebeğim.
Yaptırdı.
Ağlama.
Farkı kapatmak imkansız değil.
sekiz gün kaldı. sekiz miydi?
Havadan vuruş. Ve gol!
Şimdiden beş oldu bile.
Çekişme had safhada. Oradan golü var. Gol!
Ahmet.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Sayarım ki.
Gol mü? Hayır, hayır direkten. Top ağlarla buluştu.
Kaç şu anda abi?
Rakibinin ardından gol peşinde.
altı.
Tamam.
Şansını üst taraftan deniyor. Gol! Top ağlarla
yedi.
Hı.
buluştu. Mükemmel bir gol.
sekiz.
Kafayla topu
Nerede?
Hayır dokuz.
uzaklaştırdı. Uyarı geliyor.
Nerede? Yalancı. Sus, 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 sus diyorsun sen.
Havadan vuruş.
Gel ya, düzgün gel şurada ya.
Gol!
Ya.
Mükemmel bir gol. Güzel şut.
Öyle oynamaz.
Oynarım.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. kırk beş saniyeyi geride bıraktı. İyi kurtardı.
Ya hak.
Gol geldi.
Kaç gol?
Gol geldi.
Bana ne ya?
Havadan vurdu.
Abi Mongol istedi, ben şu anda kaç gol olduğumu siz görüyorsunuz arkadaş.
Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Golü üstten arıyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Arkadaşlar.
Gol, gol, gol. Top direği yaladı.
Tor.
Ceza sahasına doğru. Çivi gibi çaktı. Sahada gerginlik çıktı. Mükemmel bir kafa golü. Yine alt tarafa doğru vurdu. Vurdu ve gol. Ve son on saniyeye girdik. Kafasıyla vurdu. İyi vurursa gol olur. Bu gole şapka çıkar. Maç bitmek üzere. Büyük kafa süper gücü geldi. Hakem maçı bitirdi.
Yes! Gördüğünüz gibi adamı yendim. Yeni rekorum. Geçebilen geçsin hadi. Toplam yirmi dokuz gol attım.
İki maçta.
İki maç. İki maç.
Ee, tamam. Şuradan ödüllerimizi falan alalım. Hmm, dört bin, yirmi bin, elli bin. Abi şu elli bin. Biz şu anda beş yüz aboneye bile gelemedik. Niye?
iki yüz on dört.
iki yüz on dört. Lütfen abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Ah kartmış. Gözüm kapalı. Abim şahit. Değil mi abi? Tar. Aa! Oha. Gelen kutusu bomboş. Bize hiçbir şey gelmemiş. La çık. Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.